Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasım el Mustafa Muhammed sallallahu aleyhi ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in minel ana ila kıyam yevmiddin. Kâlallahul hakim fil Kur'anil Kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilu's salihat ve tevâsav bil hak ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul aliyyul azim. Allah ibadet ve itaatlerimizi en güzel şekilde kabul buyursun. İnsanın yaşam ve hayatındaki ciddi sorunlardan birisinin de nisyan, unutkanlık olduğunu arz ettik. Bu unutkanlık sehvi ve elde olmaksızın olduğunda herhangi bir sakıncasının olmadığını ama bilinçli ve kasıtlı bir şekilde olduğunda insanı ebedi hüsrana, felakete sürüklediğini arz ettik. Geçen cumalarda hayırları, musibeti, acıları, kötülükleri unutma gibi övülmüş ve methedilmiş unutkanlıklardan söz ettik. Tüm bu övülmüş unutkanlıkların mukabilinde bir takım unutkanlıklar da kınanmıştır. Beşerin hayat ve yaşamında asla olmamalıdır. Kur'an-ı Kerim'in açıkça yasakladığı kasıtlı nisyan, unutkanlıklardan ilki Allah'ı unutmaktır. Allah'ı unutmak tüm kötülüklerin başlangıcı demektir.
Kur'an onlarca ayette Allah'ı anmayı ve Allah'la beraber olmayı emir buyurmuştur. Ya eyyühellezine amenu la tulhikum emvalukum ve la evladukum en zikrillah. Ey iman edenler, ey Allah'a inananlar, mallarınız ve evlatlarınız sizi Allah'ı yad etmeden, Allah'ı zikretmeden alıkoymasın. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَٰلِكَ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. Eğer kim Allah'ı yad etmekten gafil olur ise, mal, evlat, mülk bizi Allah'ı yad etmekten alıkoyar ise, işte onlar ziyana uğrayanların ta kendisidir. Mal ve evlat ilahi nimetlerdendir. Ama Allah'la kul arasında perde ve set oluşturduğunda bu nimet hüsrana dönüşmektedir. Malımız, evladımız ilahi nimettir. Ama bu nimetlerin bizimle Allah arasında set olmaya, perde olmaya izin verilmemelidir. İzin vermemeliyiz. Kur'an şeytanın günahı yaygınlaştırmasındaki hedefini şöyle dile getirmiştir. Şeytan niye günahı yaygınlaştırıyor? Çünkü şeytanın hedefi Allah'ı unutturmaktır. İnnemâ yuridu şeytanu en yuqi'a beynekumul adavete vel bagzâ fil hamr vel meysir. Şeytan şüphesiz içki ve kumar yüzünden aranıza düşmanlık ve kin sokmak istiyor. Ve yasuddakum en zikrillah ve anis salat. Bunların vasıtasıyla sizi Allah'tan uzaklaştırmak, Allah'ı zikretmek, Allah'ı yad etmek ve namazdan alıkoymak istiyor. Yüce Allah her bir şeye bir sınır koymuştur. Ama Allah'ı yad etmede hiçbir sınır koymamıştır. Allah'ı yad etmenin bir sınırı var mıdır? Allah'ı yad etmeyi, Allah'ı zikretmenin bir sınırı var mıdır? Hiçbir sınırı yoktur. Çünkü Yüce Yaratan ayet-i kerimede şöyle buyuruyor.
Ya eyyühellezîne âmenû zkurullâhe zikren kesîrâ. Ey iman edenler, ey Allah'a inananlar, Allah'ı çokça yad edin, çokça zikredin. Yani gücünüz yettiği kadar var gücünüzle Allah'ı yad edin. Allah'ı yad etmek nedir? Allah'la beraber olmaktır. Allah'ı yad etmek nedir? Tüm işlerde Allah'ı gözetleyen olarak görmektir. Neyinki oturup tesbihi elimize alalım, Allahu Ekber, Allahu Ekber edelim. Bu Allah'ı yad etmek lisanidir. Ama biz ameli olarak Allah'ı yad etmeliyiz. Konuşmamızda, oturuşumuzda, kalkışımızda, işimizde, okulumuzda, her yerde, hayatımızın her sefasında Allah'ın olduğunu unutmamaktır. İmam Cafer-i Sadık aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Yegulullah tebareke ve teala. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Yüce Allah'ın şöyle buyurduğunu naklediyor. Yabne Adem uzkurni fi nefsik ezkurke fi nefsi. Ey Adem evlatları, ey insanoğlu, ey insanlar, beni nefsinizde anın, sizi anayım. Yani Allah'ı yad edelim, Allah da bizi yad edecek. Biz Allah'ı analım, Allah da bizi anacaktır. Uzkurni fi mele'i minen nas, ezkurke fi mele'in hayren minhum. Ey Adem evlatları, beni toplumda, insanlar arasında yad et, ben de seni en güzel şekilde yad edeyim insanlar arasında. Kur'an'ın buyurduğu gibi Allah'ı anmayan, Allah'ı yad etmeyen, Allah'ın rahmet ve inayetinden mahrum olur. Ve Allah onu kendi başına bırakır. Ve la tekunu kellezine nasullaha fe ensahum enfusehum ulaike humul fasikun. Ve o kişilere benzemeyin ki Allah'ı unutmuşlar da o da kendilerini unutturmuştur. Onlardır buyruktan çıkanlar, ilahi emirden uzaklaşanlar. Öyle olmayalım. Allah'ı unutmayalım ki Allah da bizi unutmasın. Kim Allah'ı unutmuş ise Allah da onu unutmuştur.
Kim Allah'tan gafil olmuş ise Allah onu kendi başına bırakmıştır. Emirül Müminin Ali İbn Ebi Talib aleyhissalatu vesselam yine şöyle buyuruyor. Men nesiyallaha ensahullahu nefsehu ve ama kalbehu. Dikkat edin İmam Ali aleyhissalatu vesselamın buyruğuna. Allah'ı unutan kimseye Allah kendisini unutturur. Kıyamet günü kalbini kör eder. Yani o kalp hakikati görmez. O göz doğruyu görmez. O dil doğruyu konuşmaz. O kulak doğruyu duymaz. Allah'ı unutmak ve Allah'tan gafil olmanın bir takım zarar ve ziyanları vardır. Allah'ı unutmanın ilk zarar ve ziyanı hüviyet ve kendini unutmak olur. Yani insan kendisini unutar. Allah'ı unutmanın en kötü sonucu Allah'ın kulu kendi başına bırakmasıdır. Hakikatta insanın Allah tarafından terk edilmesi, Allah tarafından unutulması azap ve cezaların en büyüğüdür. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin şu duası meselenin ne kadar da önemli olduğunun kanıtıdır. Bakın Allah Resulü, peygamberlerin eşrefi üstünü, mahlukatın üstünü, Allah Azze ve Celle tüm kainatı, insanlığı onun hürmetine yaratmış. O yüce şahsiyet Allah'a nasıl dua ediyor? Allah Resulü buyuruyor ki, Allahümme la tekilni ila nefsi terfete aynin. Ey mabudum, ey Rabbim, beni bir göz açıp kapayana kadar kendi başıma bırakma. Bir göz açıp kapayana kadar. Hüviyet ve insanlığını unutan birisi çok rahat bir şekilde her türlü günaha bulaşabilir. Hüviyet ve insanlığını unutan birisi hiçbir günahtan çekinmez. Tasavvur edemeyeceğimiz ahlaki günahlara bulaşır. Dolayısıyla beşer dikkat etmelidir. Allah'tan gafil olmamalıdır. Allah'tan gafil olur ise Allah da onu kendi başına bırakacaktır.
Kabihun bizil aql en yekune behimeten ve kad emkenehu en yekune insanen ve kad emkenehu en yekune meleken. Bakın Emir el Müminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Akıl sahibi birisinin insan olma ve melek olma imkanı var iken hayvan olması ne de kötüdür ne de çirkindir. Yani ey beşer, ey insan, sen meleklerden üstün olabilirsin. Ey insan, sen insan olabilirsin. Niye çirkinliğe bulaşıyorsun? Niye hayvanlardan daha aşağı ediyorsun kendini? Ulaike kel en'am belhum azal. Ayet buyuruyor ki onlar hatta dört ayaklıdan daha da aşağıdır. Çünkü onlar gafiller. Çünkü onlar Allah'ı unutmuşlar. Allah da bunları unutturmuş. Allah da bunları kendilerinin kendi başına bırakmış. Şehit Murtaza Mutahhari insanın kendisini unutmasını şöyle tarif etmiştir, şöyle açıklamıştır. İnsanın kendisini unutmasının manası şudur. İnsan kendisini unuttuğunda hedefini unutur. Yani ben niye var edildim? Allah beni de yarattı, diğer hayvanları da, diğer yaratıkları da yarattı. Allah beni de yarattı, o dağı, taşı, ağacı da yarattı. Hedef nedir buradan? Hedefini unutur. Kendi hakikatini unutur. Yani insan olduğunu unutur. Kendisini diğer yaratıklarla aynı seviyede görür. Kendisini bir şey sanır ki aslında o değil. Yani kendisini öyle bir şey sanır ki ama hakikatte o değil. Bundan dolayı Kur'an da insanları bu gerçekleri derk etmeye davet ediyor. Yani sen insansın. Tüm insan varlıkların en üstündesin. Allah Azze ve Celle tüm varlıkları senin için yaratmıştır. Ey insan, senin değerin yücedir. Ey insan, senin varlığın yücedir. Kendini boş şeylere satma. Kendini değersiz şeylere satma. Beşer Allah'tan gafil olmamalıdır. Onu Allah'tan uzaklaştıracak şeyleri iyi bilmelidir, iyi bellemelidir. Evet değerli müminler, değerli kardeşlerim, Allah'tan gafil olununca Allah insanı kendi başına bırakır. Ve hiçbir güç de insanı saadete götüremez. Hiçbir güç de Allah'tan gayrı insanı kurtuluşa taşıyamaz. Dolayısıyla hayat ve yaşamımızın her safhasında Allah olmalıdır.
Allah'tan gafil olmamalıyız. Allah'ın tüm amellerimizi gözetlediğini, Allah'ın tüm amellerimizi kayıt altına aldırdığını unutmamalıyız. Eğer böyle olur ise, yaşam ve hayatımızın her safhasında Allah olur ise, hem dünyada aziz kişiler oluruz, hem dünyada saadetmend kişiler oluruz, hem de kıyamette kurtuluşa, felaha erenlerden oluruz. Allah Azze ve Celle bizleri her daim Allah'ı yad eden salih, mümin kişilerden karar kılsın.